Merhaba arkadaşlar, dersime hoş geldiniz. Sizlere bu dersimde 1 MW güneş enerjisi kurulumu ve hesaplamaları kitabımdan sizlere bir invertörün bir dizisine en fazla kaç panel bağlanır onu göstereceğim. Bunu anlatırken hazırladığım kitabı kullanacağım arkadaşlar. Siz de bu kitabı almak isterseniz link açıklamada arkadaşlar. Bu 1 MW güneş enerji santralinin baştan sona hesaplamaları, teknik verileri, inverter'ın, güneş panelinin, işte gerilim düşümleri, kablo DC, AC kablo seçimleri, bunların hepsini gösteriyor. Ben size arkadaşlar tek bir dizide kullanılacak maksimum panel sayısı, yani bir invertörün bir dizisine maksimum ne kadar panel bağlayabiliriz ona bakacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dersimize geçelim. Arkadaşlar fotovoltaik sistem tasarımında inverter maksimum DC giriş gerilimini aşmadan bir dizide seri bağlanabilecek panel sayısının doğru hesaplanması büyük önem taşır. Yani arkadaşlar biz bu panel sayısını bulurken inverter'ın maksimum DC giriş gerilimini aşmamamız gerekiyor. Peki bu hesaplamada yapılırken de özellikle ortam sıcaklığı dikkate alınmalı. Çünkü panel sıcaklıkları arkadaşlar düştükçe hücre gerilimi artar. Bu ne demek arkadaşlar? Soğuk havalarda panel sıcaklıkları düşer ve bu düştüğü sırada da gerilim artar. Eğer siz bunlara farklı bir sayıda ya da fazla panel bağlarsanız ne olur? İnvertörümüz yanar arkadaşlar. Bu da soğuk günlerde invertör maksimum DC gerilim sınırının aşılmasına neden olabilir diyor. Peki bunu nasıl yapacağız? Hemen bakalım. Arkadaşlar güneş panelinin en düşük sıcaklıktaki açık devre gerilimine, yani neye? VOC değerine bakacağız arkadaşlar. Panel üreticileri panellerin açık devre gerilimi VOC değerini standart test koşullarında. Bu ne demek? Yani laboratuvar ortamlarındaki test koşullarında 25 derecede 1000 watt bölü metrekarede verilmiş. Yani arkadaşlar ortam sıcaklığı test koşullarında bizim 25 dereceymiş. Ancak gerçek saha koşullarında sıcaklık değiştikçe panelin gerilimi de değişiyor. Hani dedik ya, sıcaklık düştüğünde panel gerilimi artar. Hem o şekilde hem de arkadaşlar sıcaklık arttığında ise bu sefer tam tersi olur. Gerilim azalır. Aslında bu yanlış bilinen bir gerçektir. Ne olur? Çok sıcak olunca panellerin daha fazla ürettiğini biz düşünürüz. Hayır arkadaşlar. Hava hafif ortalamada, yani 28-30 dereceler ya da 25 işte test koşullarında, çünkü en yüksek verimliliği veriyor. O derecelerde olup güneşin bol olduğu, güneş ışınlarının güzel geldiği günlerde bizim verimliliğimiz en yüksek olur.
Burayı anladığımızı düşünüyorum. En yüksek gerilimde en düşük ortam sıcaklığında oluşur dedik. Dolayısıyla bir dizide kullanabilecek maksimum panel sayısını doğru hesaplayabilmek için önce panelin en düşük çevre sıcaklığındaki yeni VOC değerini bulmamız gerekir. VOC nedir arkadaşlar? Açık devre gerilimi. Yani bir panelin boştayken kablolarından geçen gerilimdir. Yani siz bir paneli bir yere bıraktınız, boş bir alana. Oraya güneş vuruyor ama uçlarını hiçbir yere bağlamadınız artı eksisini. O sıra ölçü aletini aldınız, volt DC konumuna getirdiniz ve paneli ölçtünüz. O sıra sizin ölçtüğünüz değer bizim açık devre gerilimimiz, yani VOC değerimizdir. Şimdi biz arkadaşlar bu kitapta bir Denizli ilinde bir şey düşündük. Bir arazi seçtik. Oradan güneşlenme verilerini aldık. Ondan dolayı bu zamana kadar görülmüş en düşük sıcaklık eksi 21 dereceye göre hesaplama yapmamız gerekecektir demişiz. Yani eksi 21 dereceye göre hesaplama yapacağız. Neden? Denizli'deki görülen bu zamana kadarki en düşük sıcaklığımız bizim eksi 21 derece. Bu sayede dizide inverter maksimum DC gerilimini aşmadan güvenli şekilde kaç panel seri bağlayabileceğimizi belirleriz. Yani arkadaşlar mantık şu. Şimdi bir panelin etiket değerinde şöyle gelirsem, geleyim bakın arkadaşlar. Nerede panelin etiket değeri? Burada. Bakın bir VOC gerilimi var. Kaçmış bu? 39.1. Yani boştaki gerilim. Yani 25 derecedeki standartlarda ölçülen gerilim. Ama biz neye bakacağız? Bu o zaman yani 25 derecedeki 39.1'miş. Ama bizim en düşük sıcaklıktakine bakmamız gerekiyor ki en yüksek gerilim değeri kaç olabilir onu bulalım. O da eksi 21 derece. Yani ben eksi 21 derecedeki açık devre gerilimini bulduğum zaman ne olmuş olacak? Ben buraya en fazla kaç tane panel bağlayabileceğimi bileceğim. Anladık mı? Anladığımızı düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bunun için de bir formülümüz var. Bu formül nedir? V25 derece. Bu arkadaşlar bizim 25 derecedeki açık devre gerilimimiz. Bir formülden geliyor. Temin dediğimiz arkadaşlar nedir? Bizim en düşük ortam sıcaklığımız. Neden? Çünkü en yüksek gerilimi arıyoruz. Eksi 25 nedir arkadaşlar? 25 derecemizdir. Standart koşullardaki, test koşullarındaki 25 derecedir. KV nedir arkadaşlar? Panelin gerilim sıcaklık katsayısıdır. O da arkadaşlar şöyle gelirsem bakın bu invertörün teknik özellikleri panelin sıcaklık katsayıları oluyor. Akım katsayıları da aynı şekilde oluyor. Sıcaklık, bunlar hesaplamalar yaparken bizlere gerekli oluyor. Arkadaşlar burada VT Dedik. Düşük sıcaklıktaki de açık devre gerilimini bulacağız. Şimdi bu hesabı yaptığımızda arkadaşlar maksimum açık devre gerilimimiz ve VOC değerimiz hesabımızın arkadaşlar kullandığımız panelin gücü 450 watt peak. Normalde nominal açık devre gerilimi yani 25 derecede açık devre gerilimimiz 39.1 volt, sıcaklık katsayımız eksi 0.26 yüzde derece, biz bunu yüzde böldüğümüzde eksi 0.0026. Minimum ortam sıcaklığım kaçtı? Ben Denizli ilinde yaptığım için eksi 21 derece. Siz Erzurum'da yaparsınız, eksi 35 yazarsınız. Sallıyorum misal. Sonra arkadaşlar V eksi 21 derece yerlerine koyduk. Önce parantez içine yaptık eksi 46. Sonra çarptık. 0.1183 1 ile topladık. 39,1 ile çarpınca bizim 43,73 voltmuş. Yani bu durumda panelin eksi 21 derecedeki açık devre gerilimi 43,73 volt. Yani arkadaşlar en düşük sıcaklıktaki gerilimimiz, en yüksek gerilimimiz bizim kaçmış? 43,73 volt. Peki maksimum panel sayısı nasıl hesaplayacağız? Arkadaşlar bir dizide seri bağlanacak maksimum panel sayısı da invertörün izin verdiği maksimum DC giriş gerilimini aşmadan belirlenmelidir. Bizim invertörümüzde bu giriş gerilimi maksimum 1100 volt arkadaşlar. İnvertörün teknik verilerinde yazmaktadır. Bunun nedeni panellerin gerilimi sıcaklık düştükçe artmasıdır dedik. Özellikle sabah saatlerinde hava çok soğukken panellerin gerilimi yükselir ve eğer dizideki toplam gerilim invertörün sınırını geçerse cihaz zarar görebilir. Bu nedenle maksimum panel sayısı hesabı soğuk günlerde oluşan en yüksek VOC değerine göre yapılır arkadaşlar. Kullanılan invertörün maksimum DC giriş gerilimi 1100 volt. Az önce yaptığımız hesapta her bir panelin eksi 21 derecede ulaştığı açık devre gerilimi 43.73 volt olarak bulunmuştu. Şimdi biz bu iki değeri kullanacağız arkadaşlar. Ne yapacağız? V in max dediğimiz 1100 volt, VT min kaç? 43.73 volt. Böldük arkadaşlar 25,15. Arkadaşlar kısa bir ara vermek istiyorum, özür dileyerek. Udemy'de hazırlamış olduğum 6 tane kursum var arkadaşlar. E-plan ve 0'dan 1 MW güneş enerji santrali kurumu kurslarım. En çok satan gruplarda. Buradan aşağıdaki açıklama linkinden bakabilirsiniz. Ayrıca elektrik kumanda devreleri ve 1 MW güneş enerjisi şu an anlattığım kitabımı da PDF olarak satmaktayım. Bunları arkadaşlar açıklamadaki linkten bulup inceleyebilirsiniz. Teşekkür ederim. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Nmax dedik 1100 volt bölü 43,73. Neden? 1100'ü 43,73'e bölüyoruz. Bizim invertörümüzün girişi 1100 volt. 43,73'te bizim açık devre gerilimimiz. Şimdi biz bunu buna böldüğümüzde 25 adet. Nmax arkadaşlar maksimum kaç tane? 25 tane arkadaşlar. Biz bu invertörün 1 Bir dizisine girebilirmişiz. Neden? Çünkü 1100 voltmuş invertörün maksimum girişi. Buradaki sonuç teorik maksimum değerdir. Yani 25 panel bağlarsan tam sınırda çalışırsın. Ama mühendislikte hiçbir zaman sınırda çalışmıyoruz arkadaşlar. Bu nedenle 24 güneş paneli kullanırsak kaç? 1049,5 volt olur arkadaşlar. 1100'den de küçük olduğu için inverter hem güvenli hem de verimli çalışır. Yani bir dizide 24 panel seri bağlanması teknik olarak en doğru çözümdür arkadaşlar. Yani biz ne yapıyormuşuz? Maksimum panel sayısını belirlerken direkt güneş panelindeki etiket değerine aldanmıyoruz. Bizim ortamımızdaki en düşük sıcaklığa göre bunu yapıyoruz arkadaşlar. Umarım beni anlamışsınızdır. Kitabı ve kurslarımı almak için açıklamadaki linklere bakabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.